yirmi dört Eylül iki bin yirmi iki Beşiktaş Cumartesi Pazarı'nda böyle seksen T L'ye erkekler için şortlar var arkadaşlar. Ünlü markaların ürünleri var. Şöyle mesela Nike seviyorsanız uzunca böyle Bermuda boy gibi fermuarlı cepli gri. Şöyle Los Angeles Lakers yazılı gül kurusu bir tişört var. Aynısının böyle sütlü kahvesi var. Bu da çok güzelmiş. Şurada Moncler Paris. Böyle marka giymekten hoşlanıyorsanız. Bu arada böyle Nike ee, bir şort var. Şöyle North Face, bunu beğendim. Bu large diyor mesela, beyaz. Beyaz giymeyi sevenler için. Bazıları sadece beyaz ve siyah giyiyor. The North Face diye şöyle güzel bir baskı yapmışlar. Kumaşı fena değil. Pamuk polyester karışımı. Şu güzel mesela. Puma'nın logosu var üzerinde. Şöylece gösterelim, sütlü kahve gibi. Bu taba renginin biraz daha açığı gibi. Güzel yapmışlar. Şöyle şortlar var. Bunları alıyorlar ama bunlar da genelde small kalmış arkadaşlar. Şuna gofre baskı deniyor. Gofraj baskı deniyor. Mesela bakalım, bu small. Aynısının grisi ve yeşilini gördüm bu tezgahta. Onlar da seksen T L. Burada ne görürseniz seksen T L. Bu şortlar güzeldir. Fena değil. Eskitme gibi, böyle yıkama gibi yapmışlar. Bakalım bunun bedeni neymiş? Bu da small oluyor. Şöyle yeşilini de bulursam. Heh, şurada da yeşili var. Şurada seksen T L yine. Evde giymek için kullanabilirsiniz. Bunlar kalınca biraz sonbaharda güzel olur. Şöyle Under Armour markası. Bu marka da her yerde çıkmaya başladı karşıma. Bunu göstermiştik. Bunun sarısı da vardı. Şurada bakalım. Yine North Face. Ben bu tişörtleri seviyorum. North Face markasını da seviyorum. Baskısı da güzel. Burası böyle arkadaşlar genel olarak. Şöyle griler falan güzel yani ürünleri. Bunda da Nike diyor. Şöyle bakalım etiketine. Small kalmış bunda da. seksen T L'ydi burası. Gelin alın. Aynı tezgahın yanında biraz önce gösterdiğim şortların, North Face tişörtlerin yanında böyle yüz elli T L'ye altlar var arkadaşlar. Just Do It Nike yazıyor. Bunlar da çok güzel. Kışlık ürün soruyordunuz erkekler, buyurun. Buradan alabilirsiniz. Beşiktaş Cumartesi Pazarı. Cumartesi günleri kuruluyor. Evlendirme Dairesi'nin hemen orada, Beşiktaş Evlendirme Dairesi'nin. Burası da yüz elli T L'ydi. Yani yan tezgahtan seksen T L'ye üst alıp buradan da yüz elli T L'ye alt alıp kombin yapabilirsiniz. Bu kadar.